Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzdaki haber gayet güzel. Bir hafta on gündür yani bu haberin işin açıkçası peşindeyim ben böyle. Her yere e, dadandım diyebilirim <laughs> yani. Asya tarafında bayağı bir kişiyle konuştum. Oradan zaten arkadaşlarım da vardı. Yani kaynak sağlam diyebiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz etrafta dolaşan haber şu. İşte yok rakibinizi öldürdükten sonra onun silah desenini alabilir miyiz? Yani böyle bir şey gelecek mi? Şu an oyunda öyle bir bug falan var yani. Hani çantasında gözükenler var ama elinde gözükmeyenler var. Şimdi gençler dediğim gibi ben bu haberi bayağı bir kurcaladım. Ee, sorularımızı da sorduk. Bir şekilde belli yere kadar bazı kişilerle görüştük. Onları anlatacağım size. E, ne cevaplar geldi onları da söyleyeceğim. Bu arada gençler sizden ricam videonun konusunu, ana konusunu. Mesela bu videonun ana konusu ne abi? İşte silah desenlerini nasıl alabilirsiniz bu şekilde ücretsiz. Yani kullanabilirsiniz daha doğrusu. Abi bunu tam izleyin. Ondan sonra yorum yazın. Neden derseniz abi dün mesela ya emülatör videosu attım. Emülatör devri bitiyor diye. Hem başlığı tam okumuyorlar hem yorumu okumuyorlar. Arkadaşlar öyle yorumlar yapıyorlar ki yani bine yakın yorum var neredeyse. Belki yarısı yani belli videoya girmiş direkt yorum yazmış. Ama yorumun cevabı videoda. Anlatabiliyor muyum? Ya sadece o değil, bazı videolar hep öyle yani. Arkadaşlar sizden ricam sadece bizim video için değil başkalarına da yorum yaparken o şekilde yapın. İzleyin abi tam ondan sonra cevap yazınca aa abi öyle miydi filan <laughs> deniliyor. Öyle yapmayın gençler. Biraz izleyin ondan sonra konuyu anlayın. Belki yazmayacaksınız yani cevabı orada olduğu için. Şimdi hemen bir iki soru var. Ondan sonra ana konuya geçiyoruz. Furkan Batuter abi soru aynı telefon e, telefonda hem Kore hem de global olsa ban yer miyim? Yemezsin, bende hepsi var. Japon şey e, Kore var, global var, Çin var. Dolu yani. <laughs> Light var. Onda bir sıkıntı yok. Onlar çünkü ayrı farklı oyun olarak gözüküyor. Çünkü hesapların da farklı. Ali soru abi emülatörde oyun bulmuyor. Mesela Erangel oynayacağım üç dört dakika hatta beş dakika bile bekletebiliyor. Bunun çözümü var mı? Şimdi şöyle bir şey. Emülatörde ne girdiğine bağlı. Büyük bir ihtimalle solo giriyorsan ve gece geç giriyorsan bulma ihtimali geç olabilir. Ee, veya şuradaki işte takım arkadaşları dil seçeneğini değiştirmişsindir zamanında. İşte Çince yok bilmem ne böyle acayip diller yapmışsındır. Tamam demişsindir, bulamıyordur. Bunlar olabilir yani. Bir onlara bir bak. Veyahut da server'ın farklıdır. Ee, server'ın böyle çok aktif olmadığı zamanlarda maça girmeye çalışıyorsundur. Onda da sıkıntı olabilir. Yani bunlar yani genel olarak başka bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi arkadaşlar gelelim ana konumuza.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, videonun başında dedim. E, karşı oyuncuyu öldürdükten sonra onun silahını alma, yani alıyorsunuz, deseni üzerinde olacak mı olmayacak mı? Asıl konu o. Gençler, bizim konuştuğumuz arkadaş da şöyleydi. Ben soruları sordum. Sorduğum sorular şu. Bir tanesi dediğim gibi karşıdaki adamı öldürdüğümüzde silah desenini alma bize gelecek mi? Veya mesela benim silah desenim var. İşte buz diyarım var ama arkadaşımda yok. Maç içinde ben o buz diyarını yere atsam, ondan sonra arkadaş alsa ona bu buz diyarı geçecek mi? Yani takıma şey gibi, ne derler ona, <laughs> desen dağıtıyorum gibi. Böyle bir şey olacak mı? Üçüncü sorumda veyahut da böyle etkinlikler veya böyle yenilikler, güncellemeler oyuna gelecek mi? Adama zaten orada ilk söylediğimizde şuydu, zaten adam da bir şey yapıyor. Ee, böyle yeniliklerin çoğu ilk Çin'e geldiği için ilk Çin tarafına soruyoruz. Adamın dediği şu arkadaşlar. Silah desenleriyle alakalı bizim ilk iki soruyu da onayladı. Onlarla alakalı yenilik gelecek. Tamamen e, bizim dediklerimize yakın. Belki ufak tefek değişiklikler yapılır. Ve en sonunda şunu ekledi. Sadece onlarla kalmayacak dedi. Daha farklı yeni değişiklikler geleceğini söyledi. Ya kaynağımız sağlam, onu da söyleyeyim. Bu şekilde e, ilk başta Çin'e gelecek arkadaşlar. E, arkadaşın söylediğine göre Çin versiyonunda çıkacak. Şu an üzerinde çalışılıyormuş. Tabii ne zaman olur tarihini bilmiyorum şu an. Çünkü ilk önce Karakin falan farklı şeyler de gelecek. Belki onlarla da beraber ekleyebilirler. Ama gençler, silah desenini atıp da deseni alma, rakibi öldürme, bunlar e, şu an e, Çin P U B G'de üzerinde çalışılan e, nasıl söyleyeyim size, gündemler diyebilirim. Yani şimdiden e, sevinebilirsiniz. Böyle bir şey gelecek arkadaşlar ama tarihini tam söylemediler şu an. Evet, videomuzun konusu buydu. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa izledim abi desin, yorum ona göre yazsın. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hızlı maçımıza giriş yaptık. Hemen atlıyoruz abi. Atla. Aşağıya gidelim. George Bull'dayız. Binayı kaptırmamamız lazım. Güzel. Sen de boş eğim mi? Orada silah gördüm arkada. Onu alayım ben. Onu alayım ben. Allah, aşağı yola inenler var.
Abi sis de gözükmüyor ya. Şu oyunda tek sevmediğim olay bu ya.
Ulan bir canavar
Yani abi bir oyunda sis bu kadar abartılır ya. Tamam, gerçekçilik güzel. Ama abi bu kadar da sis olmaz ki. Gözünü yani diyeyim. Oo, üst seviye. Buraya bak, ben aşağıya bak. Koskoca binadan bir şey çıkmadı ya. Uzi dursun ya. Olmuş mu? E, üç x verebilirim Kadir. Kadir.
alırım abi.
E, Kadir içeri gitmemiz lazım yavaş yavaş.
Gidelim.
Alan doldu. Hemen yolun karşısına geçelim, öyle geçelim. Yoksa orada bizi öperler.
Tamam. Bu tarafa o
Evet, karşıdan biri öpmek için uğraşıyor. Az sağdan sıkıyor. Yol mu? Ben?
sağ sağ.
Abi geçmiyor ya. Sağda nerede?
Bayıldı.
Burada ayak sesi var.
Şu ikinci kat.
Bina, bina.
Bas abi bas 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 bas. Yukarıda ikinci katta.
Basıyor.
Lan ben geliyorum. Geldim. Sağda.
Hoppa.
Öldürür mü? Çok güzel. Öyle delikanlı gibi sıkmayacaksın koçum.
Canım canımı da bitirdi ya. Kadir alan geldi. Koş koş koş, durma. Silahı bırak koş. Silahı bırak koş. Pa Kadir parkurcu gibi.
Abi önümüzde adam var.
Anam. Koş bırak. Binaya gir koş. Koş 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 koş. Tam girdim ben.
Üf, oynadım burayı.
Harikasın Kadir ya.
Biri,
Bazen böyle yapıyorsun yani. Nerede öldü onlar?
biri daha var burada. Burada önümde önümde biri daha var. Bu evde biri daha var.
Üst kat mı?
Galiba abi.
Yok, burada yok.
Öldü. Tamam tamam öldü.
Altta biri var.
O da öldü. Öldü o da.
Harikasın ya. Oğlum az adam sal lan. Şş, M dört var mı hiç onlarda?
Yok bakma daha bakmam lazım.
Ha önümde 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 Kadir.
Burada M dört var.
Adam arabanın arkası. Dikkat et.
Ben alırım onu.
Dur dur lan dur.
Aldın mı M dördü?
Aha yukarıda da adam var. Biri burada. E, Toki'ye girdi önümüzdeki. Kar aldım ben. Tepe yapıyorum ben. Aşağıda.
Arkandayım abi.
Onu kim aldı ya? Onu başkası aldı Kadir.
Uzaktaki uzaktaki aldı.
Oha beni de almaya çalışıyor. Aa, arkadan vuruyor. Çatı mı o? Yo.
Göremedim. Ona bakıyorum da keşke bana da denese.
Ben de göremiyorum. Nerede ki bu? üç vereyim mi sana? dört var bende.
Olur abi.
Bir tane daha var istiyorsan. Bir fazla daha verebilirim.
Şu anlık gerek yok.
Bekle abi. Aa sol.
Sol sıkıyor.
Gördüm. Solda arkadaş var. Başkası sıkıyor. Alttan sıkıyor Kadir. Dikkat et. Cam basıyorum. Hemen geliyor geliyor. Önümüzde. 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 Bekle. Gördün değil mi?
Ö, yediler onu. Ulan çaldılar be. Çaldılar onu. Önümüzdeki öldü.
Başka yok mu önümüzde?
Yok yok şu anda. Bir tane daha var aşağıda var ama. O kaldı zaten tek.
Tam soldan çık. Soldan çık. Tepeye çık. Sola dikkat et. Onu yiyen başkası olabilir o zaman. Yani direkt soldan yemeyelim. Aa aşağısı sıkıyor. Dur bekle.
Ağaç dibi galiba. Ağaç dibi ağaç dibi.
Gördüm gördüm. Kadir bombalıyorum.
Tamam bekle abi. Sakin. Bir o kaldı Kadir, bekle. Ya çıkacak, başka çaresi yok. Yani. Ya alan ölecek ya biz ölecek.
Yani.
İyi, güzel maçtı. <laughs> Aksiyonu vardı bayağı. Şöyle bir bakalım. İyi, on kilimiz var. <laughs> Benim hasara bak, iki yüz elli. Toplamışız yani. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.